Bir tarafta hileli gıda teröristleri halk sağlığını tehdit ederken bir tarafta da gözünü para hırsı bürümüş bazı üreticiler adeta gıda katliamı yapıyorlar. Bunun son örneği Amasya'da yaşandı. Nehir kıyısının etrafına tonlarca soğan ve patlıcan döküldü efendim. Çürümeye bırakılan bu sebzeler sadece israfa değil, korkunç bir kirliliğe ve kokuya da sebep oldu.
Eskiden köylerde bir şey atılmazdı kardeşim. Çöpe bir şey gitmezdi. Şimdi nasıl oluyor da bunları atıyorlar? Anlamış değilim.
Yeşilırmak Nehri kıyısına çuval çuval soğan ve patlıcan döküldü. Çekilen görüntüler gıda israfının böylesine pes dedirtti.
Bugün buraya döken yarın ırmağa dökecektir. Çok yazık bunlar. Gerçekten görünce üzülüyoruz.
Vicdanları yaralayan görüntü Türkiye'nin soğan ambarı Amasya'da kaydedildi. Tüketiciye sunulmayan çuvallar dolusu sebze çürümeye terk edildi. Bu duyarsızlık sadece israfa değil çevre kirliliğine de neden oldu.
Bunlar çürümeden belki hayvanlara verilmeli veya gömülmeli mi bilmiyorum nasıl yapılır.
Bölge halkı ihtiyaç sahiplerine dağıtmak yerine dağ bayıra dökmeyi tercih eden o vicdansızlara tepki gösterdi.
Soğan ve patlıcan, bazen patatesleri bile görüyoruz yani. Gerçekten üzülüyoruz ya gerçekten. Yani Amasya'ya yakışmıyor yani.
Tepki çeken olayın ardından Amasya Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Müdürlüğü gıda katliamı ile ilgili inceleme başlattı.